Nasılsınız?
Selam şefim.
İyiyiz şef.
İyiyiz.
Fresh, çok taze.
Rengarenksiniz.
Aynen, her renkten var.
Böyle bir bakıyorum o kadar çok renk var ki önümde şu anda.
Göz kamaştırıyor <laughs> renkler.
Şef nasılsınız?
Biz iyiyiz şef.
Keyfiniz yerinde mi? Hazır mısınız?
Şimdilik. Şimdilik yerinde.
Niye hayırdır?
Yani
Keyfinizi kaçıracak bir durum mu var?
yok şef, Allah'a çok şükür de şimdi bu pazarlık olayları falan oluyor ya. Yani olmuyor aslında da.
Ha, o mesele. Pardon.
Konu bizimle alakalı değil
Şu olamayan pazar.
Pardon.
yani şef.
Peki Gökhan şefim, bugün elinizden patlıcan çorbası, enteresan bir çorbadır.
Evet şef. Evet şef. Yani.
Patlıcan çorbası. Peki sebzeli krep. Bunu sanki bu hafta böyle bir benzerini görmüştük gibi.
Ya, bakalım.
Bakalım sizinki ne yapacak? Akdeniz salatası, yöresel lezzet çökertme kebabı, Bodrum semalarından demiştim dün.
Evet şef.
Ve fırın sütlaç. Malum pazarlık anı.
Evet şef.
Yani pazarlık yapalım mı?
Yani olmuyor şef, sizi süreyle alakalı pek şey yapamıyoruz.
Benim aslında gönlümden geçen, yani iki kere finale çıktınız. Geçen gün Boğaçan'ın takımıyla sizin sürenizi eşledim. Aslında biliyorsunuz ilk size kısa süre vermiştim ben bu yarışmada. İlk en kısa süreyi yapan yarışma sizdiniz.
Evet şef. Bizi bir sıkıştırmıştınız. Evet şef.
1 saat 50 dakikaydı o ilk sizi sıkıştırdığımda. Size ne kadar vermiştim?
1 saat 45 dakika.
1 saat 45 dakika mı vermiştim? 1 saat 50'de mi okeylenmiştik?
45 mi 50 mi?
45 şefim bize de 40.
Bir öncekinde olmuştu o muhabbet şef. Sonra 1 saat 45 dakika yarıştık.
Ben de 45 gibi hatırlıyorum. 1 saat 45. Şimdi benim gönlümden geçen pazarlık teklifinde aslında kafa kafaya da bu kadar yarıştığınız için onları bir kere daha yakalayıp hünerlerinizi göstermeniz.
Ama biz geçen hafta yarışamadık şef. Onları keşke Berna şefime hani bana söylediklerini söyleseydin.
1.45 yaptılar zaten bizi şef.
Hayır, şimdi bakın ben sizinle konuşuyorum. Şimdi Berna Şefi ya da bir başka şefi karıştırmıyorum.
Tamam, odak noktası bizsek. Evet şef, dinliyorum.
Yani şimdi odak noktası sizsiniz.
Evet.
Dakika olarak, rakip olarak dakika içerisinde şu anda ikinizsiniz.
Kardeşler o odak.
Yani Boğaçhan Şef'in takımıyla senin takımın.
Tamam. Evet şef.
İki kere de zaten birlikte bir final götürdünüz. Burada 1.50'yi zaten ilk yapan takım sizsiniz.
Evet şef.
O yüzden acaba diyorum gönlümden geçen 1.45. Ama nedense bugün bayağı bir pazarlık şeyindeyim, modundayım.
Evet şef.
Yani ben bakıyorum menüye 1.45 yeter görüyorum. Eğer beni 1.45'in daha üstüne ikna edeceğim bir şey varsa pazarlık modunda olduğum için seni dinlemek isterim.
Şef şimdi Karıştırmasaydınız bu ağaçların takımını falan pazarlık yapardım da şimdi.
Tamam, şimdi o dinleyeyim, ben karıştırmamışım gibi konuşalım istersen.
Tamam.
Yani benim şimdi gönlüm, çünkü gönlümden geçen benim 1.45 yapabileceğinizi düşünüyorum. Menüye de bakıyorum. Yapabileceğinizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi pazarlık günümdeyim. Hadi onları hiç karıştırmıyorum. Bu taraf yokmuş gibi konuşalım.
Tamam şef, o zaman.
Sizce yani bu menü için Gökhan Şef'im?
Tamam, ben açık net söylüyorum şef, 2 saate çıkarız biz onu.
Yani dün 3 saatte burada kaburga dolması oldu.
Tamam. Yani krep hamuru ayrı, iç dolgusu ayrı, beşamel sosu ayrı. Yani bizim yemekler genelde soslu oluyor biliyorsunuz şef. Hani tepsinin içine doğrayayım koyayım çıktı işte vereyim, öyle bir şey yapmadığımız için.
Hayır. Ben menülere öyle bakmadığımı gayet iyi biliyorsunuz.
Tamam.
Ben menünün hakkı neyse şimdiye kadar şimdiye kadar onu verdim.
Kişiye özel, anladım şef. <laughs>
Burada hiç kimse de verdiğim saatten siz de dahil olmak üzere şikayet etmediniz.
Tabii ki.
O zaman diyorum ki rekorunuzu bari elinizden bırakmayın. Sanki o sefer size 1.50 verdiğimde yaptığınız menü daha bile karmaşık bir menüydü yani.
Vardı.
Şimdi diyorum ki rekoru bari elden bırakmayın, 1.50 yapıyor. Anlamadım ki ben de şimdi yani sizi burada şey yapmaya
Ya şef.
Rekor benim şu anda.
çalışıyorum. Biraz anladınız beni yani. Bir performansınız yani şimdi 1.50
1.50 mi yapalım diyorsunuz?
Ben kendi rekorlarından
yaptınız bir kere.
Ama şimdi Burhan şey istemişti, roman havası falan istemişti.
bahsediyorum.
Mesela biz o 10 dakika oynardık.
Ne yapmıştı?
Burhan havası istedi rejiden.
Anladım.
Şey, Burhan havası ne ya?
Buran havası.
Evet, Burhan havası, roman havası şef.
Buran havası ne? Şimdi rejiye soracaktım.
Yeni bir hava mı çıktı?
Buran havası nedir acaba?
Burhan havası şef, roman havası oluyor.
Ne zaman çıktı şef bu?
Gökhan Beyler çok profesyonel ve hızlı bir şekilde yapabileceğine inanıyorum ben.
Pardon, duymadım.
Anlıyorum da.
1.30'da bile çıkartırsınız siz bu menüyü.
Nasıl?
1.30'da bile çıkartırsınız siz bu menüyü.
1.30'da mı?
Siz
1.30'da çıkarırım şef.
Hayır, şöyle...
oradayken dediniz ya, sizler...
Çıkarırım 1.30'da.
Gökhan, ben biraz önce reji kulağıma ne söyledi de ben ona konsantre oldum. Bir anda 2'den 1.30'a düştüm.
Ya şef
Biz güveniyoruz Gökhan Beylerin takımına.
beni gaza getiriyorlar şef.
Onlar da bize çok güvenmişlerdi şefim.
Yani ben de anlamıyorum.
Yapar ben.
1.30 olmuştur.
Pazarlıkta hayırlı olsun.
Buranın havası yok ama o zaman.
Tamam.
Hayır, hayır, bir dakika, hayır, hayır.
Buran havası yok.
Buranın havası yok.
Bir saniye sakin olun. Buran havası var.
Şef
Ben nefes alamıyorum şef o
Ben
1.30 olmaz
zaman ya.
75'i
Bir
buranın havası.
geçeceğim roman havası.
saniye.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Buran havası var. Ben Buran havası çaldığı anda kaç dakika çalacaksa durduracağım dakikaları.
Öyle mi?
Ama bir şartım var.
55'i geçeceğim sana, hiç merak etme.
Masadaki, tezgahtaki hiçbir şeye dokunmayacağınız, ikiniz de Buran havasını oynayacaksınız.
Biz şuradan çıkarken, şuradan mutfağa geçerken göstersin bana da.
Onu biz isteyelim ama şef ne zaman olacağını ya.
Ben bilmiyorum buranın havasını şef.
Ben anlamam artık. Sayın reji, bunu duyduğunuzu düşünüyorum. Buran havası neyse artık siz de konuşmuşlar. Bunu çalmaya başladığımızda ikisi de tezgahta ne yapıyorlarsa bırakacaklar ve çaldığı müddet boyunca oynayacaklar. Biz de süreyi bu müddette durduracağız. Böylece bir haksızlık olmaz. Ama Lütfen sizin de gözünüz üstlerinde olsun. Tek kuralım, hiçbir şeye dokunmadan ikisi de Burhan havasını oynayacaklar.
Ben bir şey rica edebilir miyim?
Devam mı edecek o sıra?
Tuğba Hanım takdim edebilir miyiz mutfağı roman havasında?
Yok artık, sizin istekleriniz istek üstüne binmeye başladı. Yok öyle bir şey.
Rica ettim şef yani.
Hayır.
<laughs> Olursa eğer.
Şef.
Çok güzel oynuyor hanımefendi, o yüzden yani.
Ama bir...
Belki denk gelir. Onlar ziyaretteyken çalar, bir şey olur. O zaman beraber oynarsınız. Ben yapabileceğinize inanıyorum.
Evet şef, ben 1.30'da bu menüyü yaparsam zaten şef oylamasında sizden oy alacağımı da biliyorum.
Biz de inanıyoruz.
Böyle yapacaksın. 1.30'da bunu bitirirsen böyle yapacaksın ve burada sana laf söyleyecek kimse kalmayacak.
Tamam şef.
Biz laf söylemek için değil, zaten
Tamam şef.
Bu kadar.
gerçekten yapabilirsiniz dediğim için ben söyledim.
5.
Siz de kabul ettim.
Orada yalnız menüde 5 parça yemek var orada.
Ben ayağıma sıktım az önce, tamam.
Şeyde değil yani, öyle 3 tane yemek falan da yok.
Şefim sen 6'yı da yaparsın, sıkıntı yok. Biz sana güveniyoruz.
Ben Berna Şef'in takımının size inandığını görüyorum. Bence bu inançla buradan yürürsün.
Biz inanıyoruz.
Hadi gidelim o zaman şef.
Hadi biz.
Herkes inanıyor mu arkadaşlar?
Hadi buranın havası.
Buranın havası.